Bu parçadaki numaralanmış bölümlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Damda Deli Var, Toros Canavarı ve Zübük adlı eserler toplumcu gerçekçi sanatçılarımızdan Aziz Nesin'e aittir. Muzaffer İzgü de toplumcu gerçekçi eserler veren bir sanatçımızdır. Ancak bu eserler ona ait değildir. Muzaffer İzgü'nün Gecekondu, İlyas Efendi, Halo Dayı, Kasabanın Yarası, Zıkkımın Kökü roman türünde eserleridir. Bunun dışında Reçetesi, Reçete, Gön, Utanmıyorum, Üşüyorum, Her Devrin İti oyun türünde, Bando Takımı, Deliye Her Gün Bayram gibi öykü mizah karışımı eserleri, Ekmek Parası, Bülbül Düdük, Çizmeli Osman, Pazar Kuşları, Uçtu Uçtu Ali Uçtu, Yumurtadan Çıkan Öğretmen, Güldüren Uçurtma, Çocuk Kitabı eserleri vardır. Buna göre cevap A seçeneğidir.